Merhaba arkadaşlar, bugünkü inceleme aracımız MG yani Morris Garage markasının ZS EV modeli. Bu araç tam elektrikli bir model. Öncelikle MG markasının daha önceden Rover markasına ait bir marka olduğunu ve İngiliz kökenli olduğunu belirtelim. Daha sonra Çinli bir üretici tarafından satın alınan bu markanın ZS EV modeli ilk etapta Ocak ayında ülkemizde online platformlar aracılığıyla ön satışa sunulacak. Aracın teslimatlarının ise Mayıs ayında başlaması bekleniyor. Aracın boyutlarından bahsedelim. 4314 mm uzunluk, 1809 mm genişlik ve 1620 mm yüksekliğe sahip olan ZS EV modeli bu boyutlarla birlikte B segmenti ile C segmentinin arasında bir yerde konumlanmış gibi görünüyor. Bu boyutlarla birlikte elektrikli bir model olan ZS EV modelinin bagaj hacmi 448 litre. 44,5 kWh'lik bir bataryaya sahip olan aracın WLTP yani gerçekçi yol koşullarına göre test edildiğinde çıkan menzil sonucu 263 km. Aracın teknik verilerine baktığımızda 143 beygir ve 353 Nm tork değerlerine sahip olan ZS EV modelinin 0'dan 100 km/saate hızlanması 8,5 saniye iken aracın maksimum hızı 140 km/saat ile sınırlandırılmış durumda. Avrupa'da yaklaşık 30.000 euroluk bir satış fiyatına sahip olan ZS EV modelinin bataryasının 85 kWh'ten az olması ülkemizde %3'lük ÖTV dilimine girmesine neden oluyor. %18'lik KDV'yi de eklediğimizde aracın ortalama fiyatı 250-300 bin TL civarında olacak gibi görünüyor. Bu da günümüz piyasasında elektrikli bir SUV model için gerçekten güzel bir değer. Bu özellikler ve fiyatlarla birlikte MG markasının ZS EV modelini nasıl buldunuz? Görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve teknik bilgiler, otomobil tanıtımları, özel araçlar gibi videoları izlemek için kanalı ziyaret edebilirsiniz. Ve abone olup videoları beğenerek destekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.